Işıl ve Sihirli Yıldız Tozu. Bir varmış, bir yokmuş, yemyeşil ormanların çevrelediği küçük bir kasabada Işıl adında bir kız yaşarmış. Işıl adını aldığı gibi ışıl ışıl bir kalbe sahipmiş. Her zaman gülümser, etrafına neşe saçar ve en küçük şeylerden bile mutluluk duyarmış. Bir gün Işıl kasabanın yanındaki ormanda dolaşırken yaşlı bir çınar ağacının dibinde parlayan bir şey fark etmiş. Yavaşça yaklaşıp eline aldığında avuçlarının içinde ışıl ışıl parlayan bir avuç yıldız tozu bulmuş. O an tatlı bir ses duymuş. Bu yıldız tozu sihridir. Eğer iyi bir amaç için kullanırsan dileğin gerçek olur. Ama unutma, bencilce kullanırsan tozun tüm sihri kaybolur. Işıl heyecanla kasabaya dönmüş ve yıldız tozunun nasıl bir mucize gerçekleştirebileceğini düşünmeye başlamış. Kasabada hasta bir çocuk olduğunu hatırlamış. Küçük Ali uzun zamandır yataktan çıkamıyor ve dışarıda oynamayı çok istiyormuş. Işıl hiç düşünmeden yıldız tozunu avuçlarına alıp Ali'nin üzerine üflemiş. Anında Ali'nin yüzü gülümsemeye, aydınlanmaya, gözleri parlamaya başlamış ve yataktan doğrulmuş. Kasaba halkı bu mucizeye hayran kalmış. Ancak Işıl yıldız tozunun gücünü sadece ihtiyaç sahiplerine yardım etmek için kullanmış. Kimi zaman bir kurdun yarasını iyileştirmiş, kimi zaman kurak bir bahçeye hayat vermiş. Ne zaman bir üzüntüye kapılsa Işıl yıldız tozuyla ona mutluluk getirmiş. Günler geçtikçe yıldız tozu azalıyor ve sonuna yaklaşıyormuş. Son kalan tozla ne yapacağını düşünürken yaşlı bir teyzenin görme yetisini kaybettiğini duymuş. Hiç tereddüt etmeden teyzenin gözlerine yıldız tozunu serpmiş ve bir anda teyzenin gözleri ışıldamış. Yıllardır görmediği çiçekleri, gökyüzünü ve torunlarının yüzünü görmüş. Tam o anda yıldız tozu tamamen tükenmiş. Ama garip bir şey olmuş. Işıl'ın kalbi daha ışıl ışıl parlamaya başlamış. Çünkü o gerçek sihrin iyilik yapmak olduğunu anlamıştı. O günden sonra herkes Işıl'ın içindeki ışığın hiçbir zaman sönmeyeceğini söylemiş. Ve gerçekten de öyle olmuş. Kasaba halkı onu sevgiyle anmış. Onun iyiliği her yere yayılmış. Böylece Işıl kalbindeki ışıkla herkese umut ve mutluluk saçmaya devam etmiş.
Ve masal da burada bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri dinleyene, biri de iyiliği hiç bitmeyen Işıl'a. Hoşça kal.